Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Earn to Die a kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ve gençler, bitirmeye az kaldık gençler ve bitirince Halloween ve şurayı açacağız. O zaman gençler story'e tıklayalım. Bir tekrar hikayeyi izleyelim.
Damn, they're everywhere.
Attention! Attention all survivors! Exodus Military Base speaking. Proceed to Airfield B thirteen for an emergency evacuation. Hurry! We'll hold back as long as we can.
This is my chance to escape. I need a car.
Bana bir araba lazım.
Any car.
Any car diyoruz ve gençler başlıyoruz. En son gençler bu arabada kalmıştık biliyorsunuz ki. Bugün gençler bu arabayı geç-, geçmeye çalışacağız. Hadi o zaman gençler. Önceki videoda gençler biliyorsunuz ki bütün şeyleri almıştım ve son teker olarak kalmıştı. Tekerlekleri de alıyorum. Ve son bir kere daha sürüşe çıkıyorum ve yeni bölgemizde artık zırhlı araba, zırhlı tankımız, tank değil de en azından zırhlı askeri aracımızı sürmeye başlayacağız diyorum. Sonra gençler zaten büyük ihtimalle sonra da diğer bölümümüzde de şeyi süreceğiz. Diğer arabamızı öyle gideceğiz. Bu, bu diğer bölümde gençler kaç araba sürdüm? Yani şimdi bakarız gençler kaç araba sürdüğüme. Şimdi bununla beraber sürdüğümüz var. Gelme lan. Uzak dur lan. Uzak durun lan. Oha oğlum, artıyor bunlar. Köpek misiniz? Gelmeyin lan. Lan uzak dur oğlum. Geliyor. Koşuyorlar arkamdan köpek. Hop. Taklamızı da atarız birader. Hadi bakayım. Ve yerleştik. Evet geldik. Ve artık arabamıza güle güle deme vakti geldi. Çoktan gelmiş. İlk benzinle başlıyoruz gençler, biliyorsunuz ki benzini fullledim.
Zıng zıng. Hemen gençler devam ediyoruz. Hayır, hayır, hayır. Zırhlı tanka tutunacak. Hayır, hayır, hayır. Tamam, öldüler. Tutunamazlar onlar. Ya abi spawn oluyorlar anasını satayım ya. Git. Atlayışa bak. Kanguru musun oğlum sen? Bak görüyor musunuz? İki tane spawn oldu bile. Hayır. Hayır ya. Hayır. Bakın büyük büyük askerler çıkmaya başladı. Ya tutunun hadi ya, tutunun. Jetpack'imizi aldık. Bu jetpack daha iyi bakın. Şimdi bakalım bir. Kaç araba sürmüşüz? bir, iki, üç, dört. dört araba sürmüşüz gençler o zaman. Yani bir, iki, üç süreriz gençler, bitiririz yine videomuzu. Son ve bundan sonraki bölümde de son arabamızı süreriz gençler ve bitiririz. Biraz jetpack'imizi verdik. Gelme. Gelme, hayır. Oha, kangurusun sanki. Sanacaklar kanguru. Geç. Nasıl? O. Hayır. Hayır. Olmaz. Bakın büyük zombiler çıkmaya başladı, gördünüz mü? Benzin ışığımız yanmaya başladı, yani benzinimiz bitiyor demek. Hadi oğlum. Göster gücünü. Buraya kadar gelebiliyormuş. Ba, düş yere. Şamarı yedi yerden. Şöyle şöyle yapalım gençler. Tek tekeri bırakalım. Evet hadi lan, sizi mi kıracağım? Tekerlekleri alalım. Burayı direkt egal ediyoruz gençler. Sonraki bölüme devam ediyoruz bu arabayla. Birkaç bölüm bu arabayla devam ediyoruz.
Sonra gece diğer bölümde diğer arabaları süreceğiz ve bitireceğiz bu macerayı direktmen. Zıng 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 zıng. Bakın nasıl da dağıtıyoruz etrafı. Lan gelmeyin lan. Deşerim oğlum sizi. Hayırdır lan. Deşerim lan. Hop. Selamun aleyküm. Deşmeye geldim size diyor. Bak deşerim diyorum, deşerim. İçinizi deşerim bak. Böbreğiniz möbreğinizi kalmaz deşerim. Ya git uzak dur. Tutunuyordu bak. O hareketi yapmasaydım var ya tutunuyordu az daha. Gördünüz mü siz Şerro'yu? Şerro düş. Gelince ilk New Otel'den Death Dance'da geldi. Red Canyon, sonra Red Canyon, sonra Custom Hill'da, Custom, Custom, ha Custom Ride'da geldik. Şimdi Fortnite Hill'de geldik. Az kaldı yani. elli günde büyük ihtimalle varacağız yere. Ve genç o zaman devam edelim yeni bölgemizde. Evet, bir araba olarak. Ben yürüyün gidin aga. Evet. Oba! Oy! Gördünüz mü hareketi? Yaptı o hareket. O harekete karşılık olarak ince bir editinizi bekliyorum yani. Lütfen. Buradan editçi tayfaya sesleniyorum. O harekete karşılık bir editinizi bekliyorum yani. Hayır duramaz. Duramaz. Aa, aa. Devam edecek abi bu araba. Hayır. Artık yeni araba okul otobüsüne geçtik. Ben direkt maxlayacağım ya. Hiç uğraşamam abi öyle böyle. Hadi lan çekilin lan önümden. Hadi oğlum lan. Update geldi artık. Upgrade aldık.
Bakın gençler, okul otobüsüyle güzel hareket yapabilirsem bir like'ınızı alırım gençler yani. Bir like'ınızı ve bir editinizi alırım. Takla atabilirsem o da. Şimdi izleyin gençler. Rampamız gelsin. O rampadan nasıl dönüp editliyorum. Buradan editçi tayfayı da seslenirim. Hepiniz olsun yani o zaman da. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yüzümü kara çıkarma okul otobüsü. Hadi. Hadi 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 hadi. Oo tamam. Hadi yetişmenizi bekliyorum. Okul otobüsüyle de takla atmadık demeyiz artık gençler ve bitti. Bitti. Bitti, daha varmış lan. Görmemişim, bitti zannediyorum ben de. Hadi hadi oğlum. Bitti. Bitti, bitti, bitti. İşte bu. Okul otobüsü canına. Ve gençler For Real'dan Challenge Wood'da geçmiş olduk. Hadi şöyle bir hatırınıza gençler, sizin hatırınıza. Bakın son iki araba zaten. Direkt istersem çat diye alabilirim. Çat diye alabiliyorum. Ama sizin hatırınıza gençler yirmi kırk bir. Yani benim sıfır kırk bir ime. Artık sıfır kırk bir gün boyunca okul otobüsüyle böyle gidip gidip duracağım yani. Bitirmeyeceğim yani. Oy! Fırlattım, attım fırlattım gençler. Tuttum fırlattım yaptım. Şaka mı yapmışlar gençler ama kendilerine karşı. Hop. Bakın. Bakın bakın bunun karşılığı yok. Oo, of. Hadi oğlum. Yaparsın oğlum, sen yaparsın lan. Oy, kafayı da değil. Lan bırakın lan beni artık, yettiniz lan. Ya bağlılığınız mı ne? Bağlılığınız mı var? Varlık yeminini mi ettiniz? Hayır oğlum. Hayır oğlum, burada kalamam. Hayır. Neyse gençler diyormuşum. Neyse gençler, o zaman bugün videomuzun sonuna gelelim. Sağda solda çıkan videolara geçemeyin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye bye dermişim. Çıkıyordunuz değil mi? Çıkanları gördüm bak. Çıkanları gördüm. Video nereye bitti? Nereye? Nereye bitti zannediyorsun sen videoyu ya? Bitti mi zannediyorsun sen?
Nereye gidiyorsun? Gel gel. İzlemeye devam et oğlum. Video o kadar kolay bitmez oğlum bizim videolar. Neyse devam edelim gençler biz. Birazcık dalgın böyle gençler. Hayır. Bırakın beni. Bırakın lan beni. Cin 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 hadi. Benim de gençler Discord çıkartılıyor aynı şekilde. Orada size güzel rollerim olacak yani. Haberiniz olsun. Benimle beraber Minecraft oynayabileceğiniz yani. Ya bırakın arkadaşım işte beni ya. Yavaş gitseniz ama ya. Join ve yere vururum bak sizi böyle bakın. Anlamaz. Hayır, hayır. Hayır oğlum hayır. Hadi şimdi çık. Neydim? Açasım geliyor da açamıyorum. Gençler. Size şöyle bir teklif sunuyorum. Artık başka teklifim yok. Eğer eğer bakın WhatsApp grubu kuracağım ben. O gruba gelmek isteyenler varsa kurma, kurmadan önce bana numaralarını yazsınlar. Ama kimse bakmayacak yani. Yazan kişi ben gördükten sonra numarasını zaten kopyalayacağım, direkt ekleyeceğim onu numarasını ve şey yapacağım gençler yani direkt silsin sonra numarasını şeyden.
Yazışmadan silsin yani. YouTube'dan silsin numarasını sonra. Ve gençler son bir araba kaldı gençler yani. Artık. Ve gençler şöyle yapalım. Bunu komple fullleyelim. Bir sonraki videoda şey yapayım gençler. Nasıl fikir, bir sonraki videoda kullanalım. Komple ben bunu fullliyorum. O zaman gençler sağda solda çıkan videoları kaçırmayın. Orada kaçırmayı unutmayınız. Orada karikatür var. Ona tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Allah'a emanetsiniz. O zaman gençler kalın sağlıcakla. Patron ne işle kalınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.